Selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz teke sakalı papatya familyasından, kara hindiba ailesinden bir tür. Kauçuğun ana maddesi bulunuyor bu bitkide. Gördüğünüz teke sakalında. İçinde yenilebilir maddeler taşıyor. Tıpta kullanılan bazı maddeler taşıyor bu bitki teke sakalı. Harika, çok güzel çiçeği var. Önce bu şekilde ince yapraklar açıyor. Sonra bu şekilde boylanıyor. Görüyorsunuz ince yapraklarını ve harika sarı çiçeklerini. Arılarında çok kullandığı çiçekleri. Teke sakalı budur arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.